Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Şubat ayına yaklaştık. Yaklaşık iki üç gün var. Bu zamanda havaların sıcak olmasından dolayı yaklaşık olarak bir, bir haftadır hava sıcak. Polen getiriyor. Büyük ihtimalle içerisindeki balı da yiyorlardır. Bu zamanda hazır gıdayı yemiyorlar. Yani içerisinde ana arılara biz kek bırakmıştık. Zaten ilerleyen dakikalardaki videolarda Şubat ayının bakımının neye bu kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Hazır yemi yememişler. Zaten bunu videoda açıklayacağım. Normal kovanlarımızda bu kara kovanımız, bu güzel canlı bir kovanımızdı. Güzel de bal almıştık. Şu anda polen geliyor. Sarı polen. Büyük ihtimalle çiçekleri açmıştır. O zaman da lahana çiçek açmaz ama sarı poleni nereden getirdiğini tam olarak bilmiyorum. Etrafta çiçekleri var herhalde. Polen geldiğine göre yumurta da başlamıştır. Şubat ayına doğru zaten ana arı yumurtlamaya başlıyor. Ee, bunun içerisini açıp kontrol etmemiz mümkün değil. Kekleri var ama arı yaşıyor mu? Aa, gitmiş. Mevcutsuzluktan gitmiş herhalde. İçin arı varsa arı yok. Mevcut yok. Görüyor musun? Oo, yok ya. İçi varmış ya. Ama çok kötü olmuş. Çoktan ölmüşler. Yok, yiyecekleri yok değil mi? Balları bitmiş. Ya.
Hazır yiyeceği yemiyorlar. Sonra öyle oluyor.
Şimdi arkadaşlar bu ana arı kovanıydı. Bunların balları bitmiş. Kıştır diye açamadık. Ama maalesef buradan hazır yiyeceği de yemiyor. Balı da bitince ölmüş. Bundan dolayı Ocak ve Şubat ayında arada arıları açmak gerekiyor. Yani Şubat ayı bakımının önemi bu.
Küçükleri açmak gerekiyor.
Yani şimdi büyüklerini bir de nem vurmuş buna ya. Acayip baksana.
Öyle.
Ölünce nem tutmuş. Bu ana arı kovanlarımızı maalesef ki kış şöyle muhafaza altına alıyorduk ama yapacak bir şey yok. Tabi boşalt onu da çerçeveleri de içine koyalım. Ana arı zayıflamıştır. Niye görünmez ki oradan var.
Boyadan gözükür gözükürse.
Yok, zayıflamıştır. Kalmamıştır.
Diğer kovanların da sadece dışarıdan kontrollerini yapıyoruz. Eğer arı canlıysa büyük ihtimalle içerisinde bal vardır demektir. Bazı arılarımızın gözlerini kapatmıştık. Bunları hiç ellemiyoruz. Aynen bu şekilde duruyor. Bunu zaten daha önceki videomda göstermiştim. Açık olan kovanlar var. Emir, şunun bir tarafında delik açık, kapatmışsın ama şunu kapatmıştık ama şurada bandı yiyip kendileri çıkmış.
O bantlıydı. Bandı yiyip çıkmışlar. Ben de açtım.
O zaman ötekini de aralayalım.
Arı sol tarafta olduğu için sol tarafa çıktı. Tek taraflı arı.
Bunları kapatmamıştık ama arı güzel çalışıyor. Şu anda inşallah bu sene pek kaybımız olmayacak gibi. Sadece ana arıları da kayıp var ama şu anda henüz bunun için çok erken. Çünkü önümüzde daha Şubat, Mart var. Nisan'a kadar bu şekilde devam eder. İnşallah iki ay içerisinde bizi hava şaşırtmaz. Çünkü bu zamanda yumurta attıklarından dolayı herhangi bir hava soğuması anında yavru çürükçü olacaktır büyük ihtimalle. Bundan dolayı inşallah havalarımız güzel olur. Şu anda bir genel olarak tekrar her zaman yapmış olduğumuz rutin kontroller yapıyoruz. Bunları yapmak zorundayız. Eğer yapmazsanız arılarınız kontrolsüzlükten dolayı zarar uğrayabilir. Bundan dolayı arılarımızdan mümkün olduğunca uzak kalmayalım. Sadece işimiz düştüğü zaman değil, bunlara her zaman ihtiyacımız var. Şu an tüm arıları gezip kontrollerini yapıyoruz. E, hava çok sıcak ise eğer e, öğle saatlerinde bu arıların üzerini açıp içerisinde sadece bal kontrol yapmanız gerekiyor. Hani yumurta kontrolü, ana arı kontrolü falan o tür şeylere gerek yok. Eğer polen geliyorsa büyük ihtimalle içerisinde zaten ana arı vardır. Şimdi bizim burada sac olduğundan dolayı pek uğraşmıyoruz. Ama bazen biz bunu tercih ediyoruz. Diğer türlü olanlar üzerine açıp bakabilirler. Zaten Karadeniz bölgesinde henüz arı tam olarak yumurtlamaya başlamadı ama Akdeniz ve Ege tarafında havalar sıcak olduğundan dolayı büyük ihtimalle onlar yumurtlamaya başlamıştır. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.